Merhaba sevgili dostlar. Pek çok karikatürde kadın beyni ve erkek beyni tasvir edilirken erkeğin beyninde büyük bir alanın sekse ayrıldığına dair görseller karşımıza çıkmıştır. Tabii ki bu işin esprisi ama tabii ki gün boyu seksi düşünmek birçok insan için çok yorucu ve yıpratıcı da olabiliyor. Sürekli seks düşünmek, sürekli cinselliğe odaklı yaşamak bir yerden sonra bizim bütün hayatta yapabileceğimiz şeyleri de engelleyebiliyor. Bunları psikoterapist Doktor Cem Keçe ile bu haftaki videomuzda konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Cinselliği bir insanın sürekli düşünmesi, sürekli cinsel dürtülerle hareket etmesi tabii ki çok yorucu ve yıpratıcı. Neden sürekli cinselliği düşünür bir insan?
Bu bir psikiyatrik bir bozukluk olabilir. Çünkü bir takıntı yapılmış olabilir. Bir takıntı hastalığının sonucu olabilir. Bu bir cinsel bozukluk olabilir. Bütün bunlar dediğim gibi uzman tarafından değerlendirilir. Ama biz cised olarak şöyle bir yaklaşım içerisindeyiz. Hayatımızın gidişatın içerisine seksi monte etmeyi doğru bulmuyoruz. Sekse göre hayatımızı planlamayı doğru buluyoruz. O nedenle aslında sürekli seks düşünmek değil ama seksi öncelikli kılacak bir hayat yaşamayı çok değerli buluyoruz. Tabii ki bir erkeğin partnerini, bir kadının erkeğini düşünmesi güzel şeylerdir. Ama hayatta düşüneceğimiz çok şey daha vardır. Ama burada önemli olan seks merkezli bir yaşam sürmeyi doğru buluyoruz. Ama sadece seks düşünülürse sorumluluklar var. İşle ilgili, hayatla ilgili, evle ilgili, kendimizle ilgili. Çünkü biz bu dünyaya sadece seks yapmaya gelmedik. Seksin dışında güzellikler de var, seksin dışında yapılması gereken şeyler de var, sorumluluklarımız da var. O nedenle seksi düşünelim ama bunu hayatımızın merkezi yapalım. Fakat seks dışında da bir hayat olduğunu unutmayalım. Çünkü insanlar aslında seksin dışındaki hayatlarını güzelleştirdiklerinde, kendilerine, partnerlerine, hayata değer ve anlam kattıklarında seks onlar için daha muhteşem oluyor. Önemli olan hayatın güzelliklerinin verdiği tecrübeyi sekste kullanabilmek. Ama sürekli seks düşün, hiçbir şeyi sorumlulukları yerine getirme. Bu demin de söylediğim gibi ya psikiyatrik bir bozukluktur ya da bir cinsel bozukluktur.
Bunun ayrımını çok güzel yaptınız. Yani hayatımızı sekse göre planlamak önemli fakat hayatın tamamı da seks değil. Hayatın tamamında seks düşünürsek bu defa bir takım yapılması gerekenleri de yapamaz bir hale gelebiliyoruz. İşte bu noktada bunun erkekte ve kadında tabii ki teknik karşılığı var. Nemfomani ve satriasis tabloları var. Burada özellikle bir erkeğin ya da kadının hiperseksüalite denebilecek düzeyde seksi düşünmesi ne gibi belirtilerle çıkıyor karşımıza?
Şimdi hiperseksüalite aslında Abartılmış ve farklı partnerlerle sürekli seks yapma dürtüsü anlamında kullanılan bir ifade. Ama hiperseksüel kadın ya da hiperseksüel kadın üstün güçleri olan bir kadın değil ya da bir erkek değil. Hiperseksüalitede rastgele kurulan cinsel ilişkiler var ve bu ilişkilerin içi boş, karikatürize şekilde. Mesela hiperseksüel bir erkek aslında üç şey yapar. Hiperseksüel bir kadının yaptığı gibi. Ya çalışır, ya uyur, ya seks eylemlerinde bulunur. Ama çalışırken bile hiperseksüel kadının da erkeğin de kafasında hep seks vardır. İşte o seks düşünceleri onların bir zaman sonra efendisi, bedenleri de o efendinin kölesi haline gelir. Hiperseksüelite kadınlarda görüldüğünde buna nemfomani, erkeklerde görüldüğünde satriyazis adı verilir. Ve bu bir bağımlılıktır. Bu bir cinsel doyum bozukluğudur. Bu bir cinsel bozukluktur. Bu cinsel sapkınlıklarla bağlantılı bir bozukluktur. Bu bir cinsel istek bozukluğudur. Yani hiperseksüelite tanımında seks terapistlerinin hala kafası çok net değil. Tanı kriterlerini geliştirmek için hala vaka analizleri yapılıyor, vaka tartışmaları yapılıyor ve bunu nasıl tanımlayacağımız konusunda hala ortak bir fikir oluşmuş değil. Ama bir erkeğin hayatını, bütün işlevlerini seks merkezli kurgulaması ya da bir kadının bunu yapabilmesi, bir kadının ya da bir erkeğin günde 5 ila 10 ilişkide bulunması, bu ilişkileri ön sevişmesiz, sadece penis vajina birlikteliği şeklinde yaşanması, bu ilişkilerde orgazmın çok düşük yoğunlukta olması ve seks bittikten sonra bir cinsel doyumun hissedilmemesi ve kişinin partnerde non-selektif olması, yani seçici olmayışı hiperseksüalite kriterleridir. Çünkü nemfoman bir kadın için erkeğin yakışıklı olması, romantik olması, esmer olması, sarışın olmasının bir önemi yok. Penisinin olması önemlidir. Hiperseksüel bir erkek için de kadının güzel olması, esmer olması, sarışın olmasının bir önemi yok. Vajinasının olması önemlidir. Yani hiperseksüalite penis vajina birlikteliği esastır. Ama bu dediğim gibi içi boş ve karikatürize bir ilişkidir. Çünkü her ikisi de aslında çocukluğunda bulamadıkları sevgiyi ve değeri ve ilgiyi, ebeveynleriyle çözemedikleri bağları cinsel ilişkiyle bir şekilde dengelemeye çalışan psikiyatrik açıdan, cinsel açıdan bir bozukluk yaşayan bireylerdir. O nedenle hiperseksüalite övünülecek bir durum değil, bir patolojidir ve tedavisi gerekir. İşte hiperseksüalite 25 yaş ve 50 yaş arasında kendini çok güçlü bir şekilde hissettiren ve önümüzdeki yıllarda daha fazla karşımıza çıkacak çok özel bir cinsel bozukluktur.
Burada peki tetikleyici faktörlere bakınca ya sadece yaşanmış travmalar, aile öyküsü, çocukluk öyküsü mü var? Yoksa hormonlar ya da organik başka nedenler de bunu destekliyor mu?
Şöyle, neden genellikle hiperseksüalite de psikolojiktir.
Aile ve çocukluk yaşantılarına bir tepki olarak ortaya çıkar. İki, erken yaşta erotizasyon vardır. Yani yetişkin cinselliğiyle temas başlamıştır erken yaşta ve erken yaşta cinsel istismardan tutun da işte yetişkin cinselliğin bir parçası olmaya, erken yaşta pornografiyle karşılaşmaya, erken yaşta mastürbasyona ve ilk cinsel birlikteliklerin çok erken yaşta yaşanması gibi tablolar ortada vardır. O nedenle hiperseksüalite aslında çocukluk ve ergenlik yaşantılarının bir ürünüdür. Fakat hiperseksüalite benzeri durumlar olabilir. Mesela bir beyin kanseri kendini hiperseksüaliteyle gösterebilir. İşte bir psikiyatrik bozukluk olan bipolar bozuklukta, mani evresinde kişiler zaman zaman hiperseksüel davranışlarda bulunabilirler. İşte borderline kişilik bozukluğu ya da narsistik kişilik bozukluğu kabarma dönemlerinde, eyleme vurma dönemlerinde zaman zaman hiperseksüel davranışlarda bulunabilirler. Madde ve ilaç kullanan insanlarda, uyuşturucu bağımlılarında zaman zaman hiperseksüel davranışlar görülebilir. Ama bunları hiperseksüaliteyle karıştırmamak gerekir. Hatta kafa travmalarında, yani bazı epilepsi türlerinde yine hiperseksüel davranışlar zaman zaman görülebilir. O yüzden bir hiperseksüalite ile hiperseksüaliteye benzeyen davranışları birbirinden ayırmak için uzmanının çok dikkatli olması gerekir. Ve ayrıcı tanının dikkatli yapılması gerekir. Ama sorumuzun yanıtı evet, hiperseksüalite psikolojik kaynaklı bir durumdur. Ama zaman zaman hepimizin hormonal dengesini bozan bedensel, psikiyatrik hastalıklar oluşabilir. Böyle durumlarda tabii ki hiperseksüalite davranışları hem kadınlarda hem erkeklerde görülebilir.
Peki eyleme dökülmeyen cinsel düşünceler de var. Hiperseksüalitede bu bir eyleme dökülüyor ve cinsel birliktelik yaşanıyor. Fakat bir de gün içerisinde eyleme geçmese de sürekli cinselliği düşünmek, sürekli fanteziler düşlemek, rüyalarında bunu yaşamak gibi durumlar var. Bunlar nasıl bir tablo ve bunları biz hani hiperseksüaliteye değil nereye oturtabiliriz?
Şöyle söyleyeyim, cinsel sapkınlıklarla bağlantılı bozukluklar diye bir başlık var tıbbi seksolojide. Bu yeni yeni gelişen bir alan. İşte çevrimiçi pornografi bağımlılığı, kompulsif mastürbasyon bağımlılığı, sanal seks bağımlılığı gibi durumlar var. Yani bir erkek eyleme geçmese bile seks düşünme, pornografik materyale kapılma, sürekli seks sohbetleri yapma gibi durumları yaşayabilir. O nedenle eylem olduğunda hiperseksüelite ama cinsel birliktelik eylemi olmadan da pornografiyle, mastürbasyonla sürekli hayatımızı cinsellik merkezli yaşama gibi bozukluklar var. Bunlar da yine sapkınlıklarla bağlantılı bozukluklar başlığı altında incelenen bozukluklardır ve tedavi edilmesi gereken bozukluklar olarak da önümüzdeki 10 yıllarda bu bozuklukların biz daha fazla görüleceğini düşünüyoruz. Bunun sebebi teknoloji. Bunun sebebi internet. Bunun sebebi telefon, tablet ve bilgisayardan pornografiye çok çabuk ulaşımın olması ve çocuklarımızı pornografiden koruyamamak. Çünkü pornografi zehriyle ne kadar erken yaşta karşılaşırsa çocuklar, Bu bozukluklara yakalanma potansiyelleri artıyor. Tabii ki anne baba kendileri de telefon bağımlısı, internet bağımlısı, sosyal medya bağımlısı olunca çocuklarındaki bu bozukluğun başladığını göremiyorlar. Ben neden önümüzdeki yıllarda daha fazla görülecek diyorum? Çünkü biz aile kavramını kaybettik. Biz anne babanın koruma reflekslerini kaybettik. Artık anne baba eline telefonu alıp saatlerce telefonla oynayınca çocuğun eline de bir telefon veriyorlar. Ama çocuk nereye giriyor, nereye bakıyor kontrolü olmayınca erken erotizasyon dediğimiz çocuğun yetişkin cinsellikle, pornografiyle erken teması, cinsel istismar vakalarının artması tabii ki bu tür bozuklukların ister eylemsel olsun, ister düşünsel olsun, isterse kompulsif mastürbasyon şeklinde olsun önümüzdeki yıllarda daha fazla biz bu bozuklukları göreceğiz. Orası kesin.
Hiperseksüalitede karikatürize bir takım ilişkilerden bahsettiniz. Özne ilişkisi kurmadan sadece nesne ilişkisi ve çoklu aslında bir birliktelik. Bunlar psikolojik anlamda ne gibi etkiler getiriyor beraberinde? Mesela sonrasında bir pişmanlık mı hissediyor insanlar? Neden bir cinsel ilişki bitince bir başka ilişkiye gitme ihtiyacı duyuyorlar?
Çünkü hiperseksüel kadın, hiperseksüel erkek aslında bilinç dışında anne ve babasıyla kuramadığı ilişkiyi kurmaya çalışıyor. Ve bu tatmini imkansız bir arzudur. Yani Lacan'ın jouissance dediği şeyin bir başka versiyonudur. Çünkü bazı şeyler vardır ki tatmini imkansızdır. Hiperseksüelite aslında böyle bir şeydir. Yani hiperseksüel bir erkek mesela bir vajina arar. Aradığı vajinayı bir türlü bulamaz. Hiperseksüel bir kadın aslında bir penis arar. Aradığı penisi bir türlü bulamaz. Çünkü bu penis ve vajina imgeleri onun çocukluğundaki anne baba imgeleriyle bağlantılıdır. Ve bizim buna ulaşma şansımız yoktur. O nedenle hiperseksüelite bir dramdır. Ve kişi asla ulaşamayacağı bir şeyin peşinden koşuyordur. Ve burada da esas olan eylemin kendisi olduğu için eylemin ruhu da ortadan kalkmıştır. Yani romantizm, erotizm, sevişme, orgazm, cinsel doyum gibi bir seksin özü olan şeyler hiperseksüel davranışların içinde yoktur. O nedenle hiperseksüelite kurbanı olan bireyler çok büyük acı çekerler. Bir kere yalnızdırlar her şeyden önce. Çünkü hiperseksüel bir kadınla hiçbir kadın arkadaşlık kurmak istemez. Hiperseksüel bir erkek de diğer erkeklerle zaten anlaşamaz. Öncelikle bu insanlar yalnızdırlar. Ve bir şekilde acıları vardır, büyük acıları vardır ve ruhsal anlamda büyük bir ızdırap içindedirler. Depresiftirler ve bütün bu yaşadıklarından dolayı kendilerini de suçlarlar. Bu suçluluk duyguları beraberinde öfkeyi de getirebilir ve bu öfke, suçluluk ve yalnızlık onları zaten psikiyatrik açıdan da Çeşitli bozukluklara iter. Ve bu insanların bir kere bu problemlerini kabullenmeleri de yıllarını alıyor. Kabullendikten sonra da tedavileri de çok yüz güldürücü değil. Çünkü hiperseksüalitenin tedavisinde iyi bir psikoterapistin Freudian anlamda yaklaşması gerekiyor. Çocukluğa inme terapisi yapması lazım. Bunu yapacak uzman sayısı çok az. İki, çok iyi bir psikiyatrik tedavi gerekiyor. İkili, üçlü ilaç tedavileri gerekiyor ama en önemlisi de sosyal destek gerekiyor. Şimdi sosyal desteğin olması için hiperseksüalitenin bir ailesi olması lazım. Ama hiperseksüalite problemi yaşayan insanlar zaten ailesini kaybetmiş oluyor. O nedenle bir açmazın içindeler. Ve bu açmazdan kurtulmak kolay bir şey de değil. O nedenle önümüzdeki yıllarda daha çok görülecek olan bu bozukluk için Sağlık Bakanlığımızın ve ilgili yetkili kuruluşların daha organize çalışmaları hem çocuk pornografisinden hem de çocukların erken yaşta istismarından hem de çocukların işte bu sosyal medyadan korunması ile ilgili devlet politikaları geliştirmemiz de gerekiyor.
Aslında pek çok videomuz bir açıdan kamu spotu niteliği taşıyor. Ben size şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Çünkü aile toplumun en temel taşı, yapı taşı ve burası sarsıldığında işte toplum kökünden sarsılıyor. Ve burada da çok önemli dinamikler var. İşte cinselliğin hayatımızda olması, yoğun bir şekilde cinselliğe göre hayatımızı planlamak başka bir şey. Ama cinselliğin bizim hayatımızı esir alması bambaşka bir problem. Çok teşekkür ederiz hocam. Bu videoda hiperseksüaliteden, aşırı cinsel istekten, sürekli cinselliği düşünmekten ve bunun olası bir takım sonuçlarından, etkilerinden bahsettik. Sizler de lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Sizlerin değerli yorumlarını sayfamızda görmek bizi de mutlu edecek. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.